E, bunlar ne?
Abi bunlar bahçe ziraatının yetiştirdiği fidanlar işte.
Beri.
Öğrenciler burada.
Ne fidanı bunlar?
Bunlar valla bilmiyorum abicim ya. Şunlar zeytin fidanı da
Bunlar da herhalde badem olması gerekir.
badem olması lazım. Evet abicim, badem fidanları.
Ha. Badem fidanının siz bunları e, siz yetiştiriyorsunuz.
Evet, yetiştiriyoruz işte.
Böyle paketliyorsunuz.
Evet, paketliyoruz.
Ha, tamam.
Gelirleri de okula katkı olarak yapılıyor yani.
Ha, bunları siz ne yapıyorsunuz? Yetiştirdiniz.
Yetiştirdikten sonra e, müdür alıcı ayarlıyor.
Alıcı alıyor, satılıyor.
Evet, satılıyor. Geliri de okula okula kalıyor yani.
Parası? Ha, bu okula yardım e, olaraktan geliyor.
Okulun gider, giderleri için, evet, yardım.
Evet, bunları bayağı bir çalışma oluyor yani.
Evet abicim, evet.
Okula katkıda bulunuyor. Çevre düzenlemesini e, okul öğrenciler yapıyor okul.
Öğrenciler yaptı.
Evet.
Çevre düzenlemesi öğrencilere ait.
E, çok güzel bir şey. E, okulda e, öğretmen arkadaşlarımız, müdürümüz çok güzel bir çalışma yapmış arkadaşlar. E, bu zeytinleri yetiştirmiş. Güzel yani, her şey damlama döşemişler.
Evet.
Zeytin bayağı da bir zeytin var. Verecek. Evet. Bunları öğretmen arkadaşlarımız da hemen geçmeyelim. Evet, çok emekleri var bunlarda. Ağaçlardan dolayı dikim, bunlardan bir gelir elde, elde etmişler. Fidanları böyle e, bir fidan yetiştirip e, gelir elde etmişler. Bu da bir e, okula büyük bir katkı demektir.
Evet abicim.
Evet, şimdi e, ağaçlandırmaya da geçelim. Şimdi spor sahasına durdur. Spor sahası.